Üniversite öğrencisi bir günde ne kadar harcıyor serisinin 43. gününe hoş geldiniz. Çok bağırmışım galiba. <laughs> Neyse, olabilir. Bugün kimya sınavım var. En çok korktuğum sınav buydu ve ilk defa bir tane sınava hesap makinesi götürüyorum. Vizesinden okey yüksek aldım ama finalden düşük alınca direkt kalıyoruz ya. Çok gerildim. Neyse ki sınav o kadar kötü geçmedi. Ondan sonra yurda çıkıyorum ve tekrardan hazırlanıp İngilizce sınavıma gideceğim. Muafiyetten kaldım. Neyse, burada gördüğünüz gibi yol çekiyorum ve aşırı soğuk. Bir soğukluk var ama nasıl bir soğuk yani? <laughs> Kar yağmıyor, yağmur yağmıyor. Her neyse, sadece soğuk. İşte o sınavda çok kolaydı zaten. Sonra da kütüphaneye gidiyorum burada gördüğünüz gibi. Bu kütüphaneyi gerçekten çok sevdim yani. Bizim normal üniversitenin kütüphanesi bile çorba vermiyor. Ama burası hem simit veriyor, poğaça veriyor, çorba veriyor. Çok iyi. Sonra tekrardan yurda çıkıyorum. Günlük harcamam bu kadardı. Yorgun ve stresli bir gündü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.